yeni dikilen ağaçların kökleri daha fazla köklensin, dalları daha fazla güçlensin ve safları sıkılaşsın diye yukarıdan üçte biri ya da en azından yüzde yirmisi kesilir. Çünkü enerji yukarı doğru değil, enerji ilk önce aşağıda gereklidir. Hayatımıza yeni giren şeyler için de bu geçerlidir. Mesela yeni evliler, yeni evlilerin evlilikleri, beraberlikleri ve ilişkileri güçlensin, köklensin ve safları sıkılaşsın diye geçmişinden gelen üçte birini ya da yüzde yirmisini çıkarmaları gerekiyor. Ya da yeni bilgi öğrenmek istiyorsunuz. Eğer yeni bilgiyi eski bildiğinize entegre edemezseniz o zaman eski bilgilerinizi saf dışı bırakmanız gerekiyor.